Elif'im ne yapıyor acaba?
Mutfakta biraz peynir vardı. Ufak bir sandviç yaptım. Biraz da ıhlamur buldum.
Canım istemiyor.
Melek, zehirlenmiş olabilirsin. Yani az da olsa bir şeyler yiyemez misin? Hem iyi gelir. Melek, bak ben senin düşmanın değilim. Neden böyle yapıyorsun ki? Senin iyiliğin için ne kadar savaştığımın farkında değil misin? Sadece senin iyi olman için. Bak, ben kötü biri değilim. Vicdansız biri hiç değilim. Hem dediğin gibi biri olsam seni neden kurtarayım? He? Kötü biri olsam sana neden yardım edeyim? Tamam. Peki. Bana inanman için seni zorlamayacağım. Hele bu haldeyken hiç. Benim için önemli olan senin şu anda hayatta olman. İyi olman. Bana bu yeter.
Biri geçiyor.
Birader bakar mısın?
Efendim?
Bize yardım eder misin?
Ya hırlı mısın, hırsız mısın? Yürü git işine kardeşim ya.
Birader.
Gitti. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Çalışanlar gelene kadar bekleyeceğiz.
Nasıl yani? Sabaha kadar böyle burada kilitli beraber mi bekleyeceğiz?
Yapacak başka bir çaremiz yok.